Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Fahrettin Kılıç. Bugün sizlere nasıl bedava bir şekilde Minecraft alabilirsiniz bunu göstereceğim. O zaman hazırsanız acil videomuza geçelim. Arkadaşlar gelelim bugünkü sponsorumuza uczpre.com. Arkadaşlar buradan gelip %100 güvenilir bir şekilde bedavaya Minecraft, bedava demişim, çok özür dilerim. Çok uygun fiyatlara gelip buradan premium satın alabilirsiniz. Arkadaşlar söylediğim şey burada garantisileri Microsoft hesabıdır. Aynı sistemde eğer yoksa sizde, anlattığım şey sizde yoksa gelip buradan 40 liraya başarılı bir şekilde satın alabilirsiniz. Tabi eğer yorum atan kişiye, yani herhangi yorum atan kişiye ben bizzat kendim hediye edeceğim 3 tane, 3 kişiye hediye edeceğim. O yüzden yorum atın, Discord adınızı yazan her kişiye 3 kişiye arkadaşlar buradan %99 Minecraft Zümrüt paket hediye edeceğim. Onun için 15 liraya premium alabilirsiniz. 200 liraya var, 250 liraya var. Her bütçeye göre var. 30 liraya da burada çok güzel bir arkadaşların şeyi var, kampanyası var. Siteye gelerek güvenilir bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. %100 güvenilirdir, şüpheniz olmasın. Evet gençler, ilk partımızdan devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar, şimdi diyenler olacak illa ki diyecekler hadi lan oradan bedavaya Minecraft mı olur? Çünkü şu an güncel olarak fiyatı 199.99 TL, yani anlayacağınız üzere 200 TL. Nasıl bunu bedava bir şekilde alabiliriz? Size bunu anlatacağım tabii ki. Hatta çok basit bir şekilde almanızı sağlayacağım. Nasıl olacak diyen arkadaşlarım olacaktır illaki. Onlara şöyle söyleyeyim. Xbox'tan üzeri alacaksınız. Size Discord'da bir tane Xbox Ultimate kod verildi zamanında. Eğer bayağıdan beri Discord hesabı kullanıyorsunuz, size böyle bir kod verildi. Bu kodu nasıl aktif edebiliriz? Nasıl Minecraft'ta alabiliriz diyen arkadaşlarım olacaktır illaki. Onlar da videonun ilerleyen kısmında, yani şurada dakika 7, 7. dakika, 8. dakika gibi nasıl yapıldığını aktif bir şekilde göstereceğim. Nasıl kod kullanılabileceğini vesaire vesaire. Az daha ileri sarıp öğrenebilirler. Ama bunu bir parti öylesine girdim. Çünkü biraz sizinle konuşacaklarım var. Arkadaşlar bildiğiniz üzere hesabım çalındı gibi bir şey oldu. Hesabımı geri aldım fakat loncamdaki herkese atmış ve arkadaş sağ olsun, şöyle mouse'um bozuluyor beyler bu arada. Ve arkadaş sağ olsun ona karşı tüm güvencemi yitirdim. Kırdım. Arkadaşıma karşı tüm güvencemi yitirmiş bulundum. Ama yani olan benim morallerim oldu. Çünkü arkadaşı gerçekten güvenmiştim. Loncamdaki herkese atmış.
O da yetmezmiş gibi bir de hesabımdan birkaç yazı yazıp chatte beni tehdit etmeye kalktı. Bu biraz açıkçası beni üzdü. Bu videoyu tabii sonuna kadar izleyen arkadaşlarım varsa bir tane kod vereceğim. Bu beni üzdü. Benim moralim düzelmesini istiyorsun arkadaşlar. Bu videoyu deli gibi like atın. Sizlerden şöyle yaklaşık 200 like bekliyorum. Gerisi gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve şöyle kırayım. Bu sezon ben sıralama kasmayı düşünüyordum. Tabii ki de sıralama hayalim de mahvoldu. Bu adam galiba lagger. Sıralama hayalim de mahvoldu. Niye? 3 gün demişim. 3 günün hesabı ban yedirince dolaylı yoldan kastım puanlar falan gitti. Yine tekrardan kasmaya çalışıyorum ama tabii ki de puanım silindiği için şu anda 3-4K puan almam gereken yerde ne yazık ki sadece 700 puanım var. Bunun sebebi de ben de suçluyum arkadaşlar. Ne Craftrise'ın ne bir suçu var, ne de o çocuğun bir suçu var. Tamamen benim aptallığım. Herkese güvenirsem benim başıma neler gelebileceğini çok güzel bir şekilde gösterdi kardeşim sağ olsun. Bana çok güzel bir ders vermiş oldu. Lonca'daki herkese atmış. Lonca'ya katılmak isteyen arkadaşlarım varsa yani atılanlar. Bilin ki size attık kanka, orada seni ben gördüm ya. Oo. Sen bana oradan nasıl vurdun? Şöyle şerefsizlere çok şeyin alıyorum. Lonca'ma tekrar katılmak isteyen arkadaşlarım varsa tabii ki de aşağıda bıraktım. Linkten Lonca'ma katılabilirler. Size söylüyorum ki asla bir daha böyle bir şey olmayacak. Asla bir daha hiçbiriniz atılmayacaksınız sunucudan. Ki ben atmadım bile ki asla atmazdım. Ne olursa olsun. Bir de arkadaşlar craftrise sitesine giderken doğrulama kodu diye bir şey koymuş arkadaş. Bu yüzden Lonca pelerini, Lonca ismini falan değiştiremeyeceğim. Tabii ki 3x coin falan alacağım. Allah atlayabilir miyim? Buraya atlarım ya. Tabii ki 3x coin falan alacağım Lonca'ya. Katılmak için arkadaşım varsa katılabilir. İşte bu bana nasıl bir zarar oldu diyecek olursanız böyle bir zarar oldu. Ve arkadaşlarım rica ettim, bana geri vermeyi kabul etmedi arkadaş. Canım sağ olsun. <clears throat> Ben çok güzel bir sponsor almak üzereyim yani arkadaşlar. Evet, tabii videonun başında gördüğünüz o reklam sitesinden eğer onaylanırsam çok güzel bir şekilde sponsor alacağımı düşünüyorum ve oradan başarılı bir şekilde yoluma devam edebileceğimi düşünüyorum. Kankim, hem şöyle attığım için sevindim. 3 zümrüt geldi. 2 de buradan alayım. Şimdi şuranın elmaslarını alsam çok güzel olur. İnşallah yere düşmem. Daha demin arkadaşlar video çekiyordum. Yani çektiğimi sanıyordum. Tuşa bastım ama meğersem tuşa basmamışım. Çektiğim videolar boşa gitti. Şöyle. Bir tane cep yiyeyim. Kanki bak. Bulaşma bana, bulaşma, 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 bulaşma.
Oha. Şöyle gel gel gel. Hayır bak, mouse kaydı, mouse kaydı. Tamam. Güzel bir şekilde evime gideyim şöyle. Alayım hatta şunu da. Bunları da aldım. Bu çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar bana nasıl yardımda bulunabilirsiniz? Discord sunucuma gelerek bana yani like, yorum atarak videolara beni öyle mutlu edebilirsiniz. Size texture pack'i soran arkadaşlarım illa ki olacaktır. Texture pack'i size şöyle söyleyeyim. <clears throat> Texture pack bir kardeşim bana yaptı, attı. Kullanmak isteyen arkadaşlarım olursa nasıl kullanabilir? Discord sunucumuz şu an açık. Onun dışında 1.5K abone olunca paylaşılacak. Fırını açayım. Ama tabii ki de siz erkenden almak isterseniz katılıp alabilirsiniz. Discord'umuza katılıp alabilirsiniz. Güzel bir pack yani, benim gerçekten hoşuma gitti. Bir de gökyüzünü açarsanız gökyüzünde de güzel bir şekilde tasarım yapmış arkadaşım. <clears throat> Beyler bu arada dediğim gibi videonun başında tanıttığım site gerçekten güzel bir sitedir. Kanka sen nasıl bana öyle bir anda ye ye. Tamam arkadaşı şöyle kestim. Arkadaşım base'i nerede ya green'in? Orada değil ha, burada. Şunu alayım. Bir görünmezliğimi çekeyim arkadaşlar. Hemen şöyle adamın base'ine hızlısından yapıştırıyorum. Oo. İnşallah opsi değildir. Ki büyük ihtimal opsi. Olsun, canı sağ olsun arkadaşımın. Şöyle gel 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 gel. Hop. Şöyle şunları alayım. Ne? Sen beni nasıl gördün la? Arkadaşlar mouse'umda bir sıkıntı var. Abi A1 misin derken anlamadım. Arkadaş ne dediğini anlamadım. Ama arkadaşlar bir daha öldürmek zorundayım. Abi YT misin? Evet kanki. Hatta şansına videodayım. Yemin. <laughs> Yemin kanka. Fahrettin Kılıç yaz Minecraft logolu. Gel fotoğrafı çekinelim kardeşim, gel. <clears throat> Bu arada Disguise olmayı unutmuşum, onu fark ettim. Normalde Disguise oynardım. Disguise olmayı unutmuşum, o yüzden kusura bakmayın. Kanki kırmak zorundayım. İstersen kapışalım. Kalmasın da. Şöyle 9 tamam, beklesine bakalım. Bak kanki bekliyorum. Dur. Baksın bakalım kanalımıza ya. Bir kardeşimiz de kanalını katmış olurum. Bu benim için çok daha iyi.
Şöyle buna bakamıyoruz. Burada neyim var? Burada bir şeyim yok. Şunları atalım. 2'ye gel. Sen şöyle 4'e gel. Hop. Bir tane şöyle geçimini çekeyim. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu çok güzel bir like bekliyorum sizlerden. Bir 200 like gelirse beni gerçekten çok ama çok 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 mutlu etmiş olursunuz. Siz arkadaşlar like'e abone ki sponsorluk onayımı kabul etsinler ki sizlere çok güzel PL hesaplar, ondan sonra Steam cüzdan keyleri falan hepsini hediye edebileyim. Bunun için sponsorlu almam lazım. Sponsor almam için sizin videoyu like atıp videoyu paylaşmanız lazım. Eğer böyle bir şey yaparsanız beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz. Kankayla bakamadım ya. Ama kanka hadi seni artık öldürmek durumundayım. Neyse hafiften kırayım da. Arkadaş tahmin ettiğim gibi. Ok. Kırıyorum kanka. Bir kırayım arkadaşı. Tabi inşallah bir şekilde. Bekle daha. Kanki videodayım ama. Ben ölür gibi yapayım. Kanki yok, paylaşırım burada, sıkıntı yok ya. PvP istiyor, tamam. Arkadaş alacağını alsın hemen serisinden. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoyu sizlerden 200 like bekliyorum. Eğer 200 like gelirse beni gerçekten çok ama çok mutlu etmiş olursunuz. Arkadaşlar oyunda beni gördüğünüz zaman lütfen targetlanmayın. Başka bir şey istemiyorum. <laughs> Çünkü çok targetlanan arkadaşım var. Bir de sağ olun, bana çok destek olmuşsunuz. Şöyle PvP istedi arkadaşlar, aldım. Görüşürüz kanki diyorum. Evet beyler, şimdi hemen masa üstüne geçelim. Nasıl bedava şekilde Minecraft alabileceğinizi göstereyim. Hadi o zaman şimdi masa üstüne geçelim. Arkadaşlar Discord sunucumuz bu, katılmak isteyen arkadaşlarım varsa tabii ki buraya gelip katılabilir. Şimdi hemen nasıl bedava şekilde Minecraft alabileceğinizi göstereyim. Arkadaşlar burada geliyorsunuz, hediye envanterine geliyorsunuz davet halinde. Böyle bir şeyiniz varsa bedava bir şekilde Minecraft'ınızı alabilirsiniz. Kodu gör diyorsunuz. O Discord'a gelen arkadaşlarımızdan bir tanesine ben bir tane kod hediye edeceğim. Size yoksa üzülmeyin. Discord sunucusuna gelerek ben size şey yaparım, veririm. Şimdi sonra arkadaşlar tamam mı? Geliyorsunuz. Xbox'ım açık mı bende? Değil. Şöyle hemen arkadaşlar Xbox'ımı çalıştırayım. Bu Xbox arkadaşlar her bilgisayarda olduğu için özellikle indirmenize gerek yok. Microsoft kullanıyorsanız zaten otomatik olarak nick oluyor. Hemen şöyle açayım arkadaşlar şeyi. Bu beyler bu arada söylüyorum, 2 aylığına geçerli bu. Full %100 premium olarak geçiyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben Yani geri bildirim tıkladım. Ben Xbox Game Ultimate'in bu arada Discord hesabınıza katılabiliyorsunuz. Benim kitaplığıma geldiğim zaman arkadaşlar çok fazla bir oyun almadım. Sadece aldığım tek oyun Minecraft'ta aldım. Şöyle göstereyim arkadaşlar, hatta ben de yüklü. Kodu nasıl aktif ederiz diye şey yapacak olursanız arkadaşlar ayarlar var. Şöyle bir Game Pass kısmına gelelim. Ondan sonra arkadaşlar mesela atıyorum Minecraft'ı alacaksınız. Tamam, buraya Minecraft yazıyorsunuz. Minecraft yazdıktan sonra buna tıklıyorsunuz. Bak, Game Pass'la birlikte kullanılabilir diyor, tamam mı? Ben satın almadım kesinlikle. Ücretsiz bir şekilde alabiliyorsunuz. Nasıl alıyorsunuz? Size burada fiyat çıkacak. Fiyat kısmında, tamam mı? Nasıl almanız gerektiğine tıklayın. Sonra arkadaşlar buraya gelin. Ayarlara gelin. Ondan sonra Xbox burada ayarlardan kodunuzu kullanarak ve Game Pass Ultimate'inizi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım Minecraft'ınızı alabilmişsinizdir. Bu videoyu sizlerden güzel bir like bekliyorum. Çünkü bildiğiniz üzere başından böyle böyle birkaç olay geçti. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.